Hoş geldiniz. Hektaş'ın bilançosu geldi. Şimdi açacağım finansal rapor ama önce şu kaplara bir göz atayım. Bir önemli bir şey var mı? Faaliyet raporunda yatırımlarla ilgili çok detaylı bir bilgi yok. Bilançoyu açalım ve acı gerçeklerle yüzleşelim. Nakitler iki milyardan bir nokta iki milyara düşmüş. Finansal yatırımlar aynı. Alacakları artmış, negatif bir durum. Stokları eritmişler, bu pozitif bir durum. Kısa vadeli yükümlülük azalmış, bu pozitif. Uzun vadeli yükümlülüğü de bir tık azalmış, pozitif. Gelir tablosuna bakalım. Hasılat artmış. Bakın bu iyi bir şey. Yani geçen yıl aynı döneminin enflasyonlu haline göre cirosunu arttırmış. Enflasyonu geçmiş. Bu kısım güzel ama maliyette inanılmaz bir patlama olmuş ve brütyer eksiye dönmüş. Yani geçen yıldan daha kötü bir durum görüyoruz. Üstüne bir de genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri falan düşünce esas faaliyet karı bayağı büyük eksi. Ama amortismanla artı geliyor. Çünkü maliyetin içinde amortisman da var. Bakalım FAVÖK üretebildi mi? Hayır, FAVÖK de üretemedi. FAVÖK eksi, bu kötü bir durum. Yani firma çok iyi bir durumda değil. Parasal kazanç gelmiş ama yine de durumu artıya geçirememiş. Peki şimdi kar mı etti, zarar mı etti? Şimdi bunu kesin anlamanın bir yolu yok. Çünkü muhasebeyle işler artık anlaşılmaz bir hale geldi. FAVÖK'e bakıyorsun, FAVÖK artıysa iyi. En azından FAVÖK'ü artı. Tamam, FAVÖK'e eksi, o zaman parasal kazancı ekleyelim buna. Parasal kazancı dahil ettik. Esas faaliyet karı, yani geçiremedik, vergi öncesi karı yine eksi de. Ha ama parasal kazancı şu FAVÖK'e eklersin, artıya geçirsin. Ama bu biraz zorlama olur. Bence bu dönemde pek bir şey yapamadı firma. Nakit akış tablosunda göreceğiz bakalım. En net durum orası. Şimdi kimisi diyor ki şöyle kar ettik, böyle kar ettik. E çok manyak kar ettiysen kasadaki paranı arttır da görelim bakalım. E kasadaki para artmış. O zaman bana ne senin ettiğin kardan? O göstermelik. Firmanın işletme faaliyetlerinden nakit akışları bu dönemde dört yüz yetmiş bir milyon esas işinden nakit elde etmiş. Ha bu iyi bir durum. Demek ki bu firma boşuna çalışmadı. Personeller üretti, çalıştı ve esas işinden bir nakit elde edebildi. Bu bence iyi bir durum. Peki geçen yılın aynı dönemi iki milyar mı? Şimdi dört yüz yetmiş milyona düştü. Evet, bayağı bir azalma oldu ama en azından esas işinden bir nakit elde edebildi. seksen altı milyonluk yatırım yapılmış. Büyük bir yatırım değil. Borçlamadan kaynaklı nakit çıkışı bir nokta iki milyarlık borç ödemiş ama bir buçuk milyarda yeni borç çekmiş. Şimdi bu kötü bir durum. Zaten firmanın bir sürü borcu vardı. Bir de şimdi ödediğinden daha fazla borç çekmiş. Bu iyi bir durum değil. Evet, şimdi paralar nereye gitti? Çünkü dönem başı iki milyar parası vardı. Şimdi bir nokta iki milyara düştü. sekiz yüz milyon nereye gitti? Esas işinden dört yüz yetmiş milyon kar elde etti, nakit elde etti. Bu artı. Yatırımları altı yüz milyon gitti. E hani seksen altı milyon yapmıştı yatırım. Evet, bu maddi duran var. Bu gerçekten sana geri dönüş olacak. Ama bir de <laughs> beş yüz dokuz milyon nakit avans vermişler. Şimdi buraya nakitler buraya gitti ve nakitler azaldı. Parayı önden veriyor, hizmeti sonradan alıyor. Parayı önden verdiği için nakitler gidiyor. Peki nasıl şimdi durum? Yani evet, hani parayı önden verdi, hizmeti sonradan alacak, iyi şeyler olabilir belki. Esas işinden bir nakit elde edebilmesi pozitif diyorum. Çünkü tamam, burada işte FAVÖK eksi olabilir, net kar eksi olabilir ama en azından bir Esas işinden nakit elde edebilmiş. Bu bence pozitif bir durum. Ama ödediğinden daha fazla yeni borç çekmesi ciddi bir eksi. Çünkü faizler yüksek. Sürekli yeni borç, sürekli yeni borç. Bu sefer ne oluyor? Seni daha da aşağı çekiyor. İleride de seni sıkıntıya sokar. Dolayısıyla genel olarak beğenmedim. Dolayısıyla bir düzelme bence yok. Şimdi gelelim grafiğe. Korkunç bir grafik görüyoruz. Hisse on sekiz liradan <laughs> üç lira, inanamıyorum ya, altıda bir, hani yarı fiyatına da değil, altta bir, ya en tepe alan, yani Luna gibi. Luna coin var ya, sürekli her gün yüzde doksan dokuz düşüyordu. Bu da öyle olmuş çünkü enflasyon da vuruyor sana, yani sıfırlanmış artık. Peki tamam, hani ben en tepeden almadım diyelim ki. Buradan alınırmışım. Buradan hiçbir şey alınmaz. Borsa İstanbul'da şu anda bence hiçbir hisse alınmaz. Mesela ben peki hisse alıyorum. Evet, yalan yok. Son zamanlarda hisse aldım ama mesela lotu az diyelim, tamam mı? Firmanın nakit akışı iyi, kasadaki parası fazla diyelim ki. Bu tarz hisseler çok düşmüş tepeden lotu az, bazen alıyorum. Niye? Çünkü lotu az tavanlar çekiyor bazen, orada az biraz kar ettiriyor. Zevkine yani. Bu zevki yaşamak için. Ama büyük para basmıyorum hisselere. Zararda olduğum birkaç tane hisse vardı. Onlar da maliyetine geleni veriyorum. Lotu az hisse olduğu için maliyete geliyor bazen. Şimdi buradan Hektaş alınır mı? Bakalım lot sayısına. Firmanın tahta büyüklüğü on milyar, on bir milyar. Yani hisse tepeden o kadar düştü. Buna rağmen hala tahta çok büyük. Ya nasıl olaylar oldu bu hisse? Bu en tepede ne kadar büyüktü tahta? Oradan kim aldı verdi? Ya bu küçük yatırımcılar almış diyelim bin lot neyse veya on bin lot. Zaten kaç milyarlık tahta? Ya niye bu insanlar bu kadar mağdur oldu? Veya bu kadar çok büyük tahta kime satıldı en yukarılar? Kim aldı bu hisseleri? E tam alıcı olmadığı için düşüyor ama ya sürekli düşüyor. İlla alanlar oluyor. Evet, peki buradan Hektaş alınır mı? Şimdi buradan faizler çok yüksek. Öbür tarafta kesin kazanç var. Sana her ay yüzde üç dört beş para veriyor kesin kazanç. Para piyasası fonları sattığın anda para geçiyor hesabına. Geçen shorts video çektim. Para piyasası fonlarından bahseden, katılım fonlarından da bahsettim. Şimdi orada kesin kazanç var ki niye Hektaş alsın ki bir insan? Ha, uzun vade. Şimdi uzun vadeyi boş ver. Sen doğru zamanda al, kısa vadede de para kazan. Ve uzun vade Hektaşçılar iki yıl önce ne diyorlardı? İşte uzmanlar Hektaş için kötü konuşuyormuş. Sonra Hektaş hep yükselmiş zamanında. E şimdi yine kötü konuşuyorlar. Balon diyorlar. Demek ki Hektaş daha gidecek dediler, aldılar ve çok büyük mağduriyet yaşadılar. Hatta sıfırlandılar. Niye bu oltaya düştüler? Çünkü uzun vade lafından dolayı. Dolayısıyla faizler yüzde yirmi beş, otuz, otuz beş buralara düşmediği sürece, ki daha bence çok var bu sürece, üç ay, altı ay, dokuz ay neyse artık, bence Hektaş mektaş alınmaz. He, ama lotu az bir hisse alırsın. yüzde on on beş kar gördün mü de satarsın. Buna okey. Çünkü yüzde on beş kazancı sana faiz üç ayda veriyor, beş ayda neyse. Ha, o kazancı bir haftada yakalayabilirsin. Lotu az bir hisse. Lotu çok bir hissede yüzde iki atak yapacak. Ya yüzde iki için hisse mi alınır? Hektaş bence buradan alınmaz. Peki tepki gelebilir mi? Şimdi bakın, evet geçmişte bazen sert tepkiler geliyor Hektaş'ta ve burada sanki biraz dibe oturdu gibi değil mi? Bir tepki gelebilir. Yani Hektaş şimdi üç on fiyatı. Şöyle bir hatta dört liraya bile gidebilir tepki. İyi bir tepki gelebilir ama tahta çok büyük yani. E geçmişte nasıl oluyordu? E şimdi <laughs> bu kadar hisse yüz kat gittiyse geçmişte e üç beş tepki de yapabilir. Ama on bir milyar tahta büyük yani, boş ver. Bence alınabilecek bir risk değil.